Şimdi İpek yolundaki derslik sorunu çözülüyor haberimizi getireceğiz sevgili izleyiciler size. Van'ın İpekyolu ilçesinde e, bu derslik sorunu çözüme kavuşuyor. Daha doğrusu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Öner'in Van'da yirmi bir okulun yapılacağı müjdesi kentte sevinçle karşılandı. Bu güzel bir gelişmeydi. Bunu geçen yapmış olduğumuz haberde muhteşem, e, gerçekten harika bir gelişme diye nitelemiştik. En çok okulun yapılacağı İpekyolu ilçesinde ise yıllardır süren derslik sorunu bu bağlamda az da olsa çözüme kavuşacak.
Kolay gelsin.
Van'ın İpekyolu ilçesinde derslik sorunu çözülüyor. Göreve gelir gelmez özellikle okullarda yüz yüze eğitimin yeniden başlaması için yoğun çaba içerisinde olan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, bunun yanı sıra illerin okul ihtiyaçlarına yönelik de kapsamlı bir çalışma yürütüyor.
Bayram Bey, asansörleri ne zaman?
Van'a yirmi bir yeni okulun müjdesini veren Bakan Özer, Van'da yapılacak eğitim yatırımlarının kentin derslik ihtiyacını büyük ölçüde gidereceğini belirtmişti.
Üst katı altı devam ediyor.
Şunun havalandırması.
Bakan Özer'in Van'da yirmi bir okulun yapılacağı müjdesi kentte sevinçle karşılandı.
Sayın Bakanımızın müjdesini verdiği yirmi bir okulun e, inşaatına başlayacağız. Şu anda onlar için hazırlık e, aşamasındayız. Bu başlattığımız okullar e, iki bin yirmi iki yılı içerisinde bitecek. Vanlı çocuklar için eğitim öğretme sunulacak. E, yirmi bir işimiz ise iki bin yirmi bir yılı içerisinde başlatıp iki bin yirmi iki yılı içerisinde bitirmeyi planlıyoruz.
En çok okulun yapılacağı İpekyolu ilçesinde ise yıllardır süren derslik sorunu çözülecek.